Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Ultimate Tower Defense oynayacağız. Evet arkadaşlar, bakalım Buğra burada mıymış? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz eve boya bir. Bakın şurada 73 level. Dükkan çöp arkadaşlar. Oyunu bırakacağım zaten. Çok az param da var. Artık oyun zorlaşmış. Aga arama, aga arama. Window'dayım. Window'dayım. Window'dayım, Window'dayım. Bağırmayın. Videodayım. Talha girmiş. Lan Talha değil mi lan bu? Talha'ya çok benziyor. Talha'ya benzettim ya. <laughs> Biz buradayız. Biz buradayız. Biz buradayız. Çok gittim. Marineford, Marineford, Marineford. Marineford, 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 Marineford. <laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? Arkadaşlar merhaba. Ben bugün daha Minecraft parodelerin videolarını izlemedim. Videosunu izlemedim yani. Evet, gördüğünüz gibi Buğra yok. Buğra geldi. Cumhurlof diye kafasına düştü. Sen kimin kafasına düşüyor? Ne yapacağım oğlum? Kimin kafasına düşüyorsun lan sen? Amcamın oğlu. Pirzola. Ben arkadaşlar artık bunun adı Piçikle değil. Bunun adı artık Pirzola, Pirzola, Pirzola. Skip açalım. Alır mı artık? Bence alamayacaklar ama olsun. Helal lan, aldılar. Helal olsun oğlum size. Helal olsun lan. Allah helal olsun, aldınız. Bu gitti. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara... Oğlum bu ne ya? Sonsuza kadar gidiyor mu burası? Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gideyim bir tavuk alalım. Alır mı? Alır mı? Alamadım. Geçsin hocanla da bir şey olmaz ya.
200 liramız yok. Oldu. Bu yavaşlatıyor. Bu bam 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 koyuyor. Lan canlara bak. Şahsam, şahsam, şah şah şah. Şahsam, şahsam, şah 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 şahsam. Ben şuraya iki tane zoru koyacağım ya. Param bir 500 olsun. Buradan geçmeleri imkansız. Geçerler de yani bayağı bir 15.000 canları falan almalılar. Onlar da biraz sonra gelecek. 17. wave falan. 2000 canlı geliyorlar şu an. Geçemezler oğlum oradan. Burası iyi sağlam oldu. Hatta şuraya bir tane pişke koymamız yok mu? Peki yok mu? Of fena oldu ya burası. Bir tane daha 500 liramız oldu. Bir 500 lira, bir 500 lira, bir 500 lira daha. Bunu da buraya koyalım. Geçebilirler. Çok tehlikeliler ama geçemezler ya. Lan çocuk, benimkileri niye seviye atlatmıyorsun lan çocuk? Ulan çocuk, ulan dedim. İki seviye yaptım. Kaç vuruyor bu? 800 bu. Bu da 800 vuruyor artık. Şimdi full buraya odaklanmamız lazım. Bunu ben ilk şuraya koyarsam var ya, uf fena olur. Koydum vallahi. Şuna bir de seviye atlatalım. İkişer ikişer vursun. Alan vuruyor bir de. 1000 1000 2000 vuruyor alan. Çok güzel oldu. Biraz da şuraya zor koyayım. Muhtemelen son zorumdu. Daha soldakini kullanmadım galiba. Oh be, sonunda Roblox sansürlemedi. Normalde sansürlüyordu, ben şok. Niye sansürlemedi acaba? Hayır hayır yazınca demek ki sansürlemiyor. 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 Ama bazen sansürlüyor. Bazen sansürlüyor. Bunlar gelecek ya. Geçecek gibi duruyor hem de. Bunlar fena geçecek gibi duruyor ama hadi neyse. El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha, El Fatiha. Bunlar da girecektik zaten. Her türlü kaybediyorduk. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Bir maç daha oynayalım arkadaşlar. Sonra kapatak men. Dursun. Arkadaşlar normalde kasmıyor ama şu an videodayım diye kasıyor yani. Hop. Pazara gidelim. Buraya Tower serine mi bakalım. Fishing mi tutuyor, ne yapıyor? Oyunda mı bu, ona bakalım. Şak şak turizm, şak şak yolcuları. Şak şak turizm, şak şak yolcu. Şak şak turizm, şak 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 şak. Ha, Duran'a bekliyorsun çocuğum, çocuğum. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz ben. Piku.